Hamza. Tek top. Dilaver. Buval ve Ali Kuçik top bekliyor. Şimdi ortaladı. Buval! Gol mü gol? Top ağlarda gol! Ali Kuçik attı! Ali Kuçik attı! Göztepe bir sıfır önde. seksen sekizinci dakika. Ali Kuçik sayın seyirciler. Hemen üçüncü turda oynanan Sakarya maçı geliyor gözümün önüne. Sakarya maçı geldi gözümün önüne. Ali Kuçik topu ağlara göndermişti ve Sakaryaspor'u elemişlerdi. Bugün, bugün bir Süper Lig takımı var. Arjantinli teknik adam Hector Cuper'in takımı var. Ama Ali Kuçik mütevazi kadrosuna sahip Göztepe. Sahneye çıkıyor Ali, topu ağlara gönderiyor ve Göztepe takımı bir sıfır öne geçiyor seksen sekizinci dakikada. İşte Ali'nin golü. Bir kez daha izliyoruz. Burada orta güzel. Buval ve Ali. bir sıfır. Bu sonuç Göztepe'yi beşinci tura yükseltir. İzmir takımlarından dün Altay, Kayseri Erciyes'i bir sıfır mağlup etti ve gerçekten büyük bir sürprize imza attı. Bugün Göztepe, zor günler yaşayan Göztepe bir